Merhabalar, hoş geldiniz. Canlar nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım neyse halimiz çıksın. Falımız diyelim, şöyle bir fincanımızı okumaya başlayalım. Az bir gözyaşımız var ama çok şey değil yani. İnşallah bunlar sevinç gözyaşlarımız olsun. Çok da o tarafa kafayı takmayalım. Evet, biraz sıkıntım var. Şimdi burada tam hanenin ortasında bir kişi çıkmış, tamam mı? Böyle hanenin ortasında dimdik duruyor. Ve burada hanenin içinde böyle bir mide. Resmen mide problemleri mi yaşıyorsun? Yani mide ağrısı, yanması falan gibi mide problemleri yaşıyor olabilirsin. E hatta hanenin içinde bir kişi var. Şimdi bak, bu hafta senin için böyle daha huzurlu olmak, daha sakin olmak, kavgasız, gürültüsüz zamanlar, vakitler geçirmek, bunlar senin için önemli olacak. Ama tam hanenin ortasında biri var ki bütün haneye böyle ne oluyor? Kan kusturuyor. Dışarıda melek, dışarıda iyi ama hanenin içinde kötü. Böyle birisi hayatında olabilir. Bu senin eşin olabilir muhtemelen. Diyor ki bak, ama huzur senin için çok önemli olacak ve huzurunu bozan, huzurunu kaçıran insanları böyle gerçekten böyle hiç istemeyeceksin. Yanında, yörende, yanında, yamacında derler ya. Evet, biraz böyle bugünden itibaren diyor ki artık kafan çok farklı çalışmaya başlıyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu zorluk çıkartan, problemler çıkartan insan var ya, bugüne kadar sustun, alttan aldın, sessiz kaldın. Bugün ona öyle bir tehdit edeceksin ki böyle sus pus olacak. Hemen burada önünde çok aydınlık güzel kapılar açılıyor. Hemen böyle çok büyük müjdeli haberler geliyor. Bir, bir kere bir eline geçecek olan zannedersem bir toplu para var gibi görünüyor. Minik bir, hani böyle ayın on yedisi gibi on sekizi gibi olabilir. Yani böyle bir toplu para, işini görecek bir toplu para geçecek gibi görünüyor eline. Burada bir deniz atı çıkmış. Daha güzel süreçlere girdiğini gösteriyor. Ufak tefek dedikodular var. Bir sürü yollar çıkmış. Bak bu demek sen Ramazan boyunca seferisin. Ramazan ayı boyunca işte ne bileyim böyle kardeşler, akrabalar, yakın çevre, konu komşu böyle her, her gün bir yerde olabilirsin. <laughs> Gerçekten böyle bir sürü yolların çıkmış. Burada oltayı atmışsın, balıkları bekliyorsun. Balıkların geliyor. Önünde zaten çok aydınlık kapılar açılıyor. Şimdi <clears throat> bak şimdi şu insan var ya, şu insanın seni kötü düşüncelere sürüklemesine izin verme. Bu hanenin ortasındaki olumsuzluklar yaratan insanın seni germesine izin verme. Çünkü bu insan sana kendini kötü hissettiriyor olabilir ve gerçekten böyle seni hmm, depresyona girmiş gibi, işte ne bileyim böyle panik atağın varmış gibi. Onun sesini duyduğun zaman böyle e, kalbin çok fazla hızlı bir şekilde çarpıyor olabilir. Evet, adam seni depresyona sokuyor.
Sakın, sakın kendini bu durumların içerisine düşürme. Kendini rahatlatacak şeyler yap. Kafanı kurcalayan, kafanı yoran, işte ne bileyim konuşmaları, düşünceleri, bunların hepsini kafandan atmaya çalış. Şimdi burada diyor ki sen artık bir toparlanma zamanındasın. Bunu unutma. Kendini dağılmış, yıkılmış, yani ne bileyim böyle düşüncelerini falan toparlıyor mu gibi hissediyorsan ya da psikolojik olarak kendini kötü hissediyorsan hemen bir an önce kendine gel, toparlanmaya bak. Kendini toparla. İlk önce ne yapabilirsin? Tamam ama bak. Hani böyle psikolojisi geçmişte çok kayıplar vermiş ya da geçmişte çok üzüntüler çekmiş insanlar. Dikkat edin, sürekli evlerini toparlarlar, evlerinde temizlik yaparlar. Çünkü neden? Geçmişi temizlemek ister. O geçmişten arınmak, geçmişi temizlemek ister. Belki çocukluk yükleri falan olabilir. İşte burada sen de belki evini temizlemekle başlayabilirsin. Haneni temizlemek, hanende düzen oluşturmak ruhuna da iyi gelecektir. Evet, şifalandığın bir zamandasın. Sağlık konularından her konuda şifalanıyorsun. Rüyaların çok etkili olacak. Bak, sezgilerin çok güçlü, rüyaların çok etkili. Gerçekten çok anlamlı rüyalar görebilirsin bugünlerde. Zaten sezgileri seni uyarıyor aslında. Sen bunu hissediyorsun yani. Bir türlü bir şekilde uyarılıyorsun. Bak, duaların çok makbul, unutma. İlişkilerde, ilişkiler konusunda özellikle de hayatındaki insanla ilgili birazcık karmaşıklıklar olabilir. Yani böyle hayatındaki insan daha çok ailesine bağlıdır. Yani annesine babasına. Ama evdekileri <clears throat> pek de fazla görmüyordur. Bu birazcık seni yoruyor olabilir ve üzüyor. Su içmek zorunda kaldım. Ben çok hızlı konuştuğum için boğazım kuruyor. <clears throat> Burada diyor ki evet, böyle bu, bu, bu tarz tavırlar sergiliyor olabilir. Ama sen merak etme. Onun içinde ilahi adalet tecelli etmeye başlıyor. Yani bak bir şey söyleyeyim mi? <coughs> Unutmayın ki herkes ne yaparsa kendisine yapıyor. Yani burada beni zorluyor gibi görünüyor. Beni üzüyor gibi görünüyor. Ama aslında kendine yapıyor. Yani bir, yarın öbür gün bir şey olduğu zaman e, yine senin onun yardımına koşacak olan sensin ve hangi yüzle senden yardım isteyecek, değil mi? Evet. Adalet konuları, hukuki konular, bunlarla ilgili önemli güzel gelişmeler var. Şimdi diyor ki kalbini kıran, canını yakan, moralini bozan durumlar evet fazla olabilir ama bak bu haftadan itibaren şifalanıyorsun, bunu unutma. Bir kere manevi konulara çok fazla merak sarıyor olabilirsin. Şimdi bir kere olayların iç yüzlerini daha net bir şekilde görmeye başlayacaksın. Çünkü gerçekten e, gözün açılıyor. Dualar, ibadetler, belki meditasyonlar yapıyorsan meditasyonlar yap. <clears throat> Bir değişim dönüşüm zamanındasın.
Hem şu Ramazan'ın güzel taraflarını al hem de değişim dönüşüm zamanının içerisinde olduğunu unutma. Evet, maddi fırsatlarla karşılaşabilirsin. Çok güzel maddi fırsatlar yakalayabilirsin. Mesela bak kalabalıkların içinde olacaksın. Belki böyle yollar, yolculuklar, bir sürü yolların var. Seyahatler yapmak gibi durumların olacak. Kendini böyle köşeye sıkışmış gibi. Hani böyle e, ne olabilir? Belki böyle bir para konum vardır. Birileri paranı el koymuştur. Paranı kullanamıyorsundur. Paranı geri alamıyorsundur. Burada diyor ki kendini sıkışmış gibi, eli kolu bağlı gibi hissetme. Çünkü her şeyin bir çözümü var, unutma. Bak burada kocaman bir aslan çıkmış. Bak görüyor musun? Ay bozdum kafasını. Hemen kafasının üzerinde bir top çıkmış. Sanki dünya, şöyle düşünme. Sen çok güçlü bir insansın ama dünya senin kafanın etrafında dönmüyor. Ya da bütün sıkıntılar senin etrafında dönüp dönüp seni mahvetmek için bir araya gelmiş değil. Burada diyor ki bunların içinden çıkmanın yolunu bul. Bak böyle mesela dertleştiğin, sevdiğin güzel dostların var. Maddi anlamlarda rahatlamaların olmaya başlayacak. Evet, birazcık böyle evlatların varsa onlara odaklanabilirsin. Zaten para konularında çok şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine gireceksin. Maddi fırsatlar gelecek. Maddi konularda destekleniyorsun. İletişim, seyahat konuları, ev konuları. Mesela bir taşınma istiyorsan belki böyle bir taşınma süreçlerine girecek olabilirsin. Canını unutma ki canını sıkan konularda şifalanmalar var. <clears throat> Maddi konularda güzelleşmeler olmaya başlayacak. Daha neşeli, daha hareketli, daha sevdiklerinle bir arada olacağın güzel zamanların içerisine giriyorsun. Evet, yollar, yolculuklar ama şöyle bak, çok abartılı konuşmalar da yapmaktan uzak dur. Ne gibi? Bir daha ben asla bunu bilmem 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 ne gibi, tamam mı? Sakın. Ee, şimdi tabii bu yaşadığın şeylerden dolayı da birazcık kendinin enerjisi tükenmiş. Yani böyle hafta başında belki çok güzel bir enerjin vardı. Biraz enerjin bitmiş, enerjin tükenmiş, kendini kötü hissediyor olabilirsin ama geçici, tamam mı? Sonrasında enerjin tam anlamıyla yerine gelecek. Ee, hem de daha fazla, daha bile fazla hareketlenmeye başlayacaksın. Evet, sağlık konularında biraz zorlanmış olabilirsin. Özellikle de böyle mide problemleri yaşıyor olabilirsin. Buna dikkat etmen lazım. Ama parasal konularda bir bir takım borç almak falan bunun gibi şeyler varsa sakın borcun altına girme. Gerek yok. Biraz sabret. <clears throat> Boğazım çok kuruyor. Hemen burada bir çok güzel bir at kafası çıkmış, bembeyaz böyle. Diyor ki bazı konularda da diyor muradına ereceksin her ne muradın varsa. Hadi bakalım.
Evet, şimdi dışarıda eğlenceli bir ortam var. Bak görüyor musun? Minik minik balonlar falan uçuşuyor burada. Bak. Dışarıda çok eğlenceli bir ortam var. Bu eğlenceli kalabalıklara sen de katılacaksın. Bak anahtarı görüyor musun? Bir şey sahibi olacaksın. Ev gibi, araba gibi bir şey sahibi olacaksın. Hemen burada ter, e, yine burada bir anahtar var. Anahtarın altında böyle adam asmaca oynarız ya, adam kafası ayaklarından asmışsın adamı, aşağı doğru sallanıyor. Bir ev bir araba anahtarı çıkmış sana. Önümüzdeki günlerde ev araba sahibi olabilirsin. Burada bir dilek yapmışsın, bak muma bak. Görüyor musun alevini ne kadar yükseklere kadar çıkmış. Yani diyor ki dileğin kabul olacak, merak etme diyor. Şimdi burada çok güzel bir balık çıkmış. Maddi açılardan çok rahatlamalar yaşayacaksın. Şurada sanki hasta yatan biri var bak. Görüyor musun? Burada hasta yatan biri var gibi başındasın ama ona arkan dönük. Evet. Şimdi burada hayatını zorlaştıran bir insan var. Bu senin eşin olabilir. Evet, sen onun her durumda yanındasın. Hastalandığı zaman da yanındasın ama dikkat et bak. Sen hastalandığın zaman o senin yanında değil. O sana destek olmuyor. Sen bunların farkına vardın. Diyorsun ki ben bu insan için boşuna hayatımı ne denir? Boşuna hayatımı heder etmişim diyorsun. Kocaman ineği gördün, bak burnuna bak. Ben çok seviyorum hayvanları ya, var ya o kadar onlar yani ne bileyim melek gibiler bak. Görüyor musun kulakları, bak burnu falan, o ineklerin burnu hele. Diyor ki burada sen diyor artık hani böyle e, Yusuf'un rüyasında ne vardı? Değil mi? Hani geçen de dedim ben bunu. yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk. İşte seninkinde de kocaman bir inek çıkmış. Sen bolluk dönemine girmişsin. Bak burada dikkat et. Bu yaşayacak, yaşadığın şeyler ineğin boynuzlarının arasında yaşanıyor. Dileğin de burada, zorlukların buradan hayatından gidiyor. Bu insan da hayatından gidecek. İstemediğin sürece senin hayatında olamayacak. Burada bir ay yıldız çıkmış. Senin devlet kapısından beklediğin. Hep söylüyorum. Söyleye söyleye oldurtacağız. Olmuyor olmuyor söylüyorsun, miras nerede falan demeyin. Söyleye söyleye oldurtacağız. Miras konusu var. Hemen böyle devlet kapısından gelecek toplu bir param var. Kocaman kanatlarını açmış bir kuş geliyor. Bak buradaki balığı sen de görüyorsun. Burada aydınlık bir kapı açılmış önünde. Burada hanenin dışında birileri bir şeyler <laughs> çeviriyor. Bak görüyor musun, böyle sürüne sürüne alttan alttan gidiyorlar. Şimdi miras konusuyla alakalı hiç merak etme. Bunlar senin mirasını falan kaçıramazlar. Öyle bir şey yapamazlar ama yani tabii ki bu demek değil ki bunu denemeyecekler. Evet, bunu deneyecekler ama yapamayacaklar. Bak şuradaki horozu görüyor musun? Bak ibiğine falan bak. Boynunu böyle uzatmış, resmen ötüyor. Ee, şu ay yıldız ve burada bir ev çıkmış. Ev mi alacaksın acaba? Hemen belki de önümüzdeki günlerde mirasın var. Gelecek, kendine bir hayat kuracaksın. Yeni bir düzen oluşturacaksın kendi adına. İnşallah bu düzeninde de Rabbim senin yanında olsun. Seni çok güzel bir şekilde desteklesin. Maddi bolluk bereket bekliyorsan evet, bolluğun bereketin daim olsun. Şimdi şu Ramazan günü birbirimize güzel dualarda bulunalım ki dualarımız, dileklerimiz de kabul olsun, değil mi? Şimdi neydi? Ee, En çok kabul edilecek dua neydi? Müslüman kardeşinin Müslüman kardeşine yaptığı dua değil mi? Tabii Müslüman e, diğer dinlere mensup arkadaşlarımıza da dua edelim. Niye etmeyelim? Hepimiz aynı e, Tanrı'ya inanmıyor muyuz değil mi yani? Şimdi bak bu konulara girmeyelim. Hadi bakalım, gizli düşmanlarım var. Bu gizli düşmanlarınla alakalı. Şimdi aslında sen bu gizli düşmanlarını çok net olarak biliyorsun ama bunlarla alakalı kararsızlıkların da var. Şimdi niye kararsız kalıyorsun? Çünkü bakıyorsun bunlar evet sana gizli gizli sinsi sinsi düşmanlıklar yapıyorlar ama bakıyorsun arada böyle de senin sanki iyiliğini ister gibi konuşuyorlar. İşte burada gerçekleri görmeye başlayacaksın, merak etme. İş, para, kariyer konularında çok güzel yükselmeler yaşayacaksın. Hanende huzursuzluklar var ama bu huzursuzluklar artık bitiyor. Hayallerinin peşinden gitmek, hayallerini gerçekleştirmek isteyeceksin. Burada diyor ki mahkeme süreçlerin varsa ya da beklediğin bir ilahi adalet varsa ilahi adalet senden yana tecelli edecek. Ne olacak? Bir yenilenme dönemi, dönemine gireceksin. Hayatın farklı bir yere doğru gidecek. Burada kendini aşırı derecede duygusal hissedebilirsin. Özellikle de bugünlerde. Diyor ki <clears throat> patronlar aile büyükleriyle ilgili e, seni uyarıyor. Diyor ki hırslarınla hareket etme. Yani böyle en son söyleyeceğini en başta söyleme. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın ve şüphelendiğin insanlarla sürekli de bir araya geliyorsun. Bunu da unutma. Güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Daha özgür olacaksın. Kendini, işini, gücünü büyüteceğin, daha konforlu, daha rahat edeceğin bir hayata doğru böyle çok hızlı adımlarla ilerliyorsun. O yüzden hemen karalar bağlama, hemen kurban psikolojisine girme. İşte ben bunları niye yaşıyorum? Niye kimsenin başına gelmiyor da benim? Hepimizin tekamül süreçleri farklı farklı değil mi? Biz de belki de işte ne bileyim belki de buradan doğru yolu bulacaksın sen de. Ee, doğru iletişimde yapamayacağın, halledemeyeceğin hiçbir şey yok. Bunu unutma ve sabırlı ol. Kendini daha güvende hissedeceğin ve çok çalışacağın süreçlerin, yani iş olsun da çalış değil mi? Para gelsin. Evet, mücadelelerin var ve bu mücadelelerinin sonucunda e, inşallah başarılı olacaksın. Aşk konusunda sezgilerine güven. Sezgilerin sana doğruyu söylüyor. Diyor ki sosyal çevrenle, çevrendeki insanlarla ilgili gerçekleri e, daha net görmeye başlayacaksın. Daha gerçekçi olarak ilerleyeceğin süreçlerin içerisindesin. İlişkinde, ortaklıklarında dengeye giriyorsun ve hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere Artık <clears throat> çok istediğin gibi hayatında bir düzen oluşturmayı başaracaksın. Ve gerçekten de çok şanslı olacağın çok güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Çok güzel zamanlar seni bekliyor. Bak gördünüz değil mi? Bugün hiç kedicik, pisicik falan yok. Çünkü hepsi içeride uyuyor. Ve evde de hiç kimse yok. Allah'a şükür bugün yalnızım. Sessiz, seza, sedasız şu falları bitirmeyi başardık. Evet canlar, sokak hayvanlarını unutmuyoruz. Bir kap bir mama veriyoruz. Ne zamandır unutmuşum ben bunları söylemeyi. Vallahi kendimden utandım yani. Ee, evet lütfen unutmayın. Bir kap mama verin, bir kap su verin. Yani sadece istedikleri biraz yemek, biraz şefkat. Başka bir şey istemiyorlar ki. Yani şu kocaman dünyaya küçücük, yani şu kadarcık bir yer kaplıyorlar ve şu koskoca dünyaya biz sığdık ama onları sığdıramadık maalesef. Canlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hiç kimsenin hiçbir şeyin sizi üzmesine izin vermeyin. Unutmayın ki siz çok değerlisiniz ve biriciksiniz. Hoşça kalın.